Bir defada yutulan yiyecek parçası.
Lokma.
Lokma doğru cevap. Sorusunu şey yapmadığım için ben bunu tatlı olanı sanmıştım. Olsun yine de canım çekti. Evet. Beş harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Edebiyatta bir türün bir çağın kendine özgü anlatış biçimi
Ekol değil.
gibi bir şey ama.
Batı kökenli mi?
Efendim Arapça kökenli.
Arapça.
Evet.
Bir türün bir çağın kendine özgü anlatış biçimi. İçerik değil, muhteviyat değil. Bir türün stil değil.
Tarz gibi düşünün. Stilin Arapça kökenlisi gibi düşünün.
Evet. Bir harf alayım.
Bir harf verelim efendim. P.
Üslup.
Üslup doğru cevap. Efendim yapım eki almış bir sözcük soruyorum. Geliyor. Futbolcuların sakatlanmamak için kullandığı tekmeliğin üstüne giydiği çorap.
Şimdi futbolla hiçbir alakam yok ama yapım eki almış diyorsunuz.
Evet. Evet.
Sonu muhtemelen iki harf ya da üç harf yapım ekinidir.
Evet.
Bir harf alayım çünkü zamanımızı iyi kullanalım.
Bir harf verelim efendim. T.
Ternik <laughs> diyeceğim değildir herhalde.
Değil, değil ama yani onun üstüne giyiliyor.
Dizlik değil. Dizliğin üstüne giyiliyor.
Evet.
Fonetik bir kopya verebilir misiniz?
Toprak falan olmasın diye.
Tozluk.
Tozluk doğru cevap. Efendim 6 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım sorusu nasıl? Birinin geçindirmekle yükümlü bulunduğu kimselere mahkeme kararıyla bağlanan aylık.
Nafaka.
Nafaka doğru cevap. 7 harfli ilk kelimemiz buyursunlar. Ekranda yağ gibi akıyor sorumuz. Bir işin elden geldiğince iyi olması için gösterilen çaba, özen.
Gayret diyeceğim, sığmayacak.
Arapça kökenli.
Arapça kökenli bir işin elden gelince iyi olması için gösterilen çaba özen. Gayret, istek, önem,
1 dakika 15 saniye.
harf alayım.
Harf aldık. H harfi. Özen göster.
İhtiva,
Doğru başladınız.
ihti doğru mu?
Evet. İhti doğru. 1 dakikanın altına düştük.
İhtiras mı? Ama o başka bir anlam, evet.
Değil efendim. Alakası yok.
İhtimam.
İhtimam doğru cevap. İhtimam doğru cevap. Yarışmanın tam ortasındayız. Harf alacaksanız da hakkınız var harf almaya.
Hı hı.
Alacaksanız da çok hızlı alıp durdurmayı deneyelim. Bakalım neler oluyor. Efendim 7 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Dilim damağım kurudu vallahi yine stresten. Buyursunlar. Tıp öğretimine emanet edilen cansız beden.
Kadavra.
Kadavra doğru cevap.
8 harfli ilk kelimemiz mastarı ile geliyor. 3 harfli bir mastarla geliyor. İşte sorusu da şöyle. Bir işte bir uğraşta başarısızlığa uğramak, kaybetmek.
Yenilmek mi?
Ne?
Yenilmek.
Yenilmek doğru cevap. Efendim 8 harfli ikinci kelimemiz yoksunluk eki almış.
Sessiz.
Buyursunlar. Zarf haliyle her şeye rağmen elbette anlamlarına gelen söz.
Zarf halinde her şeye rağmen elbette.
Evet.
Kesintisiz değil. Söz diyor. Zarf değil yani. Bir harf alayım.
Harf verelim. 29 saniye. P.
Bilmeden bastım ama zarf haliyle her şeye rağmen elbette.
Her şeye rağmen elbette.
Kesinlikle ama sessiz.
Yani aklınızda bir soru işareti yokmuş gibi düşünün.
Soru işareti yok.
Mesela kuşkusuz gibi düşünün. Böyle bir kuşkusuz her şeye rağmen.
Şüphesiz.
Ne?
Şüphesiz.
Şüphesiz doğru cevap. Efendim 9 harfli bir birleşik kelime soruyoruz şimdi de.
Kaçıncı sorumdayım?
Efendim bu ya 4 sorumuz kaldı.
Kaç soru kaldı? Tamam.
Buyursunlar, soru şu şekilde. Sıkıntılı ve korkulu düş, kabus.
Karabasan mı?
Karabasan doğru cevap.